For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir günde yine karşınızdayım. Luna Classic biraz zayıf seyrediyor. Doğal olarak piyasanın akışına direnemedi. Giden için doğal olarak demeyeyim. Beklentisi farklı bunun ama şimdi sürekli hakkında bazı haberler çıktığı için Do Kwon'un özellikle bu da tabii ki bir noktadan sonra olumsuz etkiliyor ama bu geçici diye düşünüyorum ben. Şimdi sırayla başlayalım konumuza. Şimdi anket yapmıştım. İşte siz de pozisyon kaçırırsanız hangi stratejiyi izlersiniz diye. %83 başka fırsatları beklerim demiş. %11 hemen pozisyona girerim. Yani doğru seçenek bu ama <laughs> böyle yaptığınızı açıkçası inanmıyorum takipçilerim. Yani söylenenle yapılan farkları genelde özelden görüştüklerimde hemen yeni işlem, yeni işlem, yeni işlemler. İnşallah başka fırsatları bekliyorsunuz dediğiniz gibi. Hadi inanmış olayım. Yani acelecilik zaten etmeyin. Olması gereken zaten başka fırsatları beklemek. Kriptoda, FX'te, Forex kısmında asla fırsatlar bitmez. Bir fırsat kaçırırsınız. Ertesi gün veya aynı günde yine aynı şekilde bir fırsat gelir. Buralarda fırsat bitmez. Fırsat penceresi kapanmaz. Bu işte en önemli şey zamanlama ve sabır. O yüzden sakinliğinizi her zaman koruyun. Bakın ben Ethereum'u kaçırdım. Beni biraz üzdü. Bugünkü enerji seviyemi de düşürdü bu yüzden. Bu Ethereum'daki pozisyona giremedim. Kaçırdım. 1500 bekledim açıkçası girmek için. 1468'i mi gördü en son, 1470'i mi gördüm. Oradan girmedik. Sağlık olsun. Yeni fırsatlar gelir tekrardan. Sonuçta sürekli analiz yaptığımız için mutlaka yeni yeni şeyler buluyoruz. Giden gitsin, arkasından ağlamanın, üzülmenin faydası yok. Sizi olumsuz olarak etkiler her zaman. Şimdi Terra Classic'in hacmi düştü. Hafta sonu zaten düşmesini bekliyorduk ama bayağı bir düştü. 570 milyon dolara düştü dün. 1 milyar doların üzerinde olmasını her zaman tercih ederim diye size tekrar tekrar diyorum. Umarım hacim artar ama bugün de düşük gibi gözüküyor. 592 milyon dolar. Umarım daha fazla düşmez. Ne diyeyim yani, denize düşen yılanına sarılır misali. Hacim düştükçe umarım buradan düşmez diyorum. Hacim düştükçe umarım buradan düşmez diyorum ama düşmeye devam ediyor. Şimdi ayın 21'inde bir yakım var. Bununla alakalı belirsizlik var. O yüzden sizlere şimdi hatalı bilgi aktarmak istemiyorum. Biliyorsun bir kere beni de ters köşe yaptı Binance. Şimdi iki görüş var.
Borsalarında yatırma, para yatırma ve para çekmeye uygulanmış borsalar alım satımlarda uygulayacak deniliyor bazı borsalar. Bazı borsalarda hiçbir şekilde uygulamayacak, sadece para yatırma ve çekme işlemini devam edecek deniliyor. Binance zaten yapmaz, o art niyetli çünkü bizim Luna Klasik topluluğunda. Umarım yanılırım ama bu yüzden şimdi ayın 20'sinde her şey daha net belli olacak. Borsadan borsaya karar değişebilir. O yüzden görelim de öyle yorum yapalım. Ama yakın gelse en azından birkaç tanesinden biri en azından faydası olur. Tabii ki gözler Binance'da. %80'i orada olduğu için işlemlerin Binance'ın yapması daha makbul oluyor. O yüzden işte bekleyelim bakalım. 2 gün kalmış. Fiyat günü zaten belli olur. O gün ne olacağını göreceğiz. O yüzden Luna Classic'te açıkçası pek tepki vermiyor hareketleri. Beklentiler alınır, gerçekler satılır yapmadılar bu sefer. Sizlere diyordum zaten burada beklentileri aldıklarını, gerçekleri satacaklarını. 60'a Tosta da aşağı bastı. Ama burada şu an herhangi bir beklenti satın almadılar. Bilginiz olsun. Eğer yakımla alakalı pozitif bir şey olursa hareketleri yukarı yönlü sert olabilir. Bakalım ne olacak. Ben beklemiyorum açıkçası Binance'dan borsa üzerinde yakım ama bir o gün gelsin daha sağlıklı yorum yaparız. Şu an afaki tahmini bir şey söylemek istemiyorum size. Staking %8.30 sürekli artmaya devam ediyor ufak ufak dahi olsa. Bu dediğim gibi %10 bulacaktır zamanla. Yatırımcıların güveni devam ediyor. Yani her şey yakımla alakalı. Yani 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay gibi bir sürede beklemeyin bence bu yükselişleri, sağlam yükselişleri. İşte ben 10 cent falan diyorum ya mesela. Ben ihtimal vermiyorum şahsen. Umarım yanılırım ama daha en azından 1-2 yıl buradayız. Bilginiz olsun. Zor durumda olduğunuzu da biliyorum. Bekleme konusunda. Sabretmekten başka çaremiz yok. Unutun gitsin diyecek başka bir şey yok açıkçası benim açımdan. Binance 2 trilyon 339 milyar. Sanırım yine o 2,5'luk 25 milyarlıklar yok galiba anladığım kadarıyla. Rakam bu kadar yüksek olduğuna göre. Bunlar zaten kullanıcı işlemleri. Evet. Yok gibi. Ya da 2,5 milyarlık 25 milyarlıklar dağıttığından sonra bir ay kadar sonra hareket başlamıştı 60'a kadar. Operasyon çekmişlerdi. Şu an burada bir hareketlenme gözükmüyor Binance'da. Yakımlarla alakalı bakalım. MEXC tam 1 milyarı doldurdu. Zaten yakım bitti onlarda da. Artık yakmayacaklar. En azından bu yeni %1.2 başlayana kadar. Herhalde MEXC borsa üstü alım satımlara yakımı getirir diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum artık. Lunatix zaten birinci sırada. Şu Binance cüzdanına bakalım. Yataya bağladı gerçi o da ama.
Evet. Yatayda durmaya devam ediyor. Binance burada azaltmaya başladı biliyorsunuz ayın 26'sında. Ondan sonra zaten operasyon çekmeye başladılar. Ya kokusunu aldılar veyahut da direkt bunlar bu işin içerisindeler. 60'a kadar bir operasyon yaptılar. Tekrardan tüm coinleri tek bir cüzdana geri topladılar. Binance şu kötü niyetini bitirse zaten Luna Classic oldukça güzel hareketler sergileyecek ama işte şu kötü niyetini maalesef Luna Classic yatırımcılarına karşı bitirmiyor. CZ hep diyordu biliyorsunuz eskiden. %1.2 yakım getirilirse hacim azalır, hacim ölür diyordu. Yani buradan gelecek kendisine paradan da ödün vermek istemiyor, komisyondan da. Art niyet umarım bir an evvel biter. Ben bunu art niyete yoruyorum çünkü. Zaten Binance çoktan adım atsaydı biz bu hareketleri, yukarı hareketleri çoktan yapmıştık. Belki de şu an farklı rakamları konuşuyor olurduk. En azından bir sıfır rahat atmıştık diye düşünüyorum. Şimdi grafiken analizi yapayım ben sizlere yine. Şimdi 30'un üzerine attı. Kalıcı olamadı. Fakat şu an kalıcı olamaması bence ben olumsuz varsaymıyorum. Çünkü burada bir yataya bağlama durumu var gibi sanki. Bir iki gün daha takip edelim. Yani 26 seviyesinin altına inmedikçe sorun olacağını ben düşünmüyorum. Eğer yataya bağlarsa güzel olur. Ben size daha evvelden demiştim. 30'a geldiğinde bir önceki 60'a çıkmadan evvel. Umarım buralarda yataya bağlar demiştim. 30'da 28 arası bağlamamıştı, 60'ı görmüştü. Umarım şimdi bağlar 30'da 28 arası diye umut ediyorum. Normalde bu hareketin 40'a kadar gitmesi lazımdı ama işte dediğim gibi bir yataya bağlama ihtimali doğdu gibi. Düşen hacim de zaten bunu ifade ediyor. Anlatmaya çalışıyor. Ben öyle yorumluyorum en azından. Şöyle birkaç gün daha geçsin bakalım. 2 gün değil ama 3-5 gün geçsin bakalım. Ne olacağını göreceğiz. Yani bunun çok daha aşağısı, yani Fed'den büyük bir sürpriz olmazsa çok daha aşağısının olacağını ben düşünmüyorum. Buralardan maliyetlenenler zaten kesinlikle karla pozisyonlarını yollayacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi Ethereum'a bakalım. Benim kaçırdığım pozisyona. Maalesef pozisyona giremedik. Artık cesaret eksikliği mi diyelim yoksa sisteme tamamen birebir uyma inatlaşması mı bilmiyorum ama 1500'ü görse girecektik. 1500'ü görmedi. Şuradaydı galiba. 1475 seviyelerinden döndü ve aşağı kırdı. Yani aşağı kıracağı belliydi ama işte şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Formasyonda sinyali yakaladığımız vakit anında bodoslamadan öne gitmedi oluyor. Ters yönde short veya long her neyse artık ters yönde olan onu iyice patlatıyor, ondan sonra formasyon uyguluyor. Açıkçası bunun olacağını ben de düşündüm. Zaten şu noktada demiştim ben sizlere de 1570 seviyelerine. Oradan bir 1656 yaptı aslında. Yine de zayıf Patlatma operasyonu yaptılar. Oradan aşağı kırdılar. 1500 küsürlerden zaten ben 1538'den galiba sizlere satışla alakalı bilgiler vermişim. Twitter'da falan zaten var benim videolarımda görürsünüz. Maalesef biraz yukarı tepkisi zayıf oldu. Ve oradan aşağı kırdılar. Ve de benim şahsen kaçırmama sebep oldu. Sağlık olsun diyorum. Fırsatlar bitmez daha. Teknik analiz bilginiz olduktan sonra, piyasalar hakimiyetiniz olduktan sonra zaten bir pozisyon kaçar, iki pozisyonu yakalarsınız. Hiçbir şekilde şeytan kanınıza girmesin. Nefsinize hakim olun. Sakın acil pozisyon kaçacakmış gibi panik pozisyonlara asla girmeyin. Benden size tavsiye. Uyarsınız, uymazsınız. Onu bilmem. Bitcoin'e bakmak istiyorum bir de. Bitcoin tehlikeli sularda geziniyor şu anda. Sarı referans çizgimi kırmış durumda. Tek destek kırmızı referans çizgim kaldı. 17.500 seviyeleri. Yani burayı da kırarsa yani resmen şelale olabilir. Yani altını bırakırlar mı bırakmazlar mı bilmiyorum. Yani Ethereum düşüşü gösteriyor. Şimdi şöyle Ethereum Bitcoin'den daha zayıf seyredecek. Çünkü beklentisi bitti onun. Bitcoin bir nebze daha sağlam olabilir. Belki o düşüşlerde kendini tutabilir burada ama 17.500 resmen ateşle oynuyorlar şu anda. Yani burayı kırarsa yani bedeli çok ağır olabilir piyasalar için. Onu da belirteyim sizlere. Şu an gayet sıkıntılı bir süreçte piyasa. Her şey Fed ile alakalı. Fed'i bekleyelim bakalım ne olacak. Bir de dolar endeksiyle tahminlere yorum yapayım ben. Dolar ne yapar diyerekten. Şimdi bana diyeceksiniz ki burada fincan kulp var. Evet, ben de öyle görüyorum. Fakat fincan kulp formasyonuna ben inanmıyorum <laughs> nedense. Yani uydurmasyon bir formasyon gibi geliyor bana. O yüzden ne görüyorsunuz odur. <laughs> İnsanların psikolojisi kendi ona ayarlar. Fakat ben burada yeni bir yukarı hamle görüyorum. Fincan kulptan bağımsız şekilde. 110 seviyesine kadar sorun yok, 110-500'e kadar, ama orayı açarsa sorun başlar. 110-500'den bir aşağı dönmesi gerek normalde ama neyse o noktayı bir görelim. Ondan sonra daha mantıklı yorumlar yaparız. Bir de son olarak tahvile bakmak istiyorum. Piyasaların asıl katalizörü. Bakın burada kelebek gibi bir şey yapmış. Şimdi bunun tarih zirvesi 3497. Onu geçti bugün. 3518. Bunun çıkışı borsalar ve kriptolar için düşüştür. Umarım bugünü 3497, yani 3500 seviyesinin altında kapatır. Ki bir nebze aşağı doğru gevşesin. Şimdi bu ok işaretini çektim ben ama peşinden çektim ben bunu. Önce bir dirençteki Hareketlerine bakalım. Ona göre daha sağlıklı yorum yaparız. Siz bunu görmezden, hatta bunu ben sileyim şimdilik. Peşinden bir şeyler yapmayı sevmiyorum. Buradaki direncin durumuna göre aşağı çizerim. Belki aşağı doğru gidebilir. Yani piyasalar çok kritik noktada. Yani buralardan tepmeli. Benim şahsi kanaatim. Piyasaların çökmesini istemiyorlar ise artık buralardan bir tepki gelmek zorunda. Yani bugün, yarın, öbür gün. Bunu göz önünde bulunduralım. Yani şu anda itibaren yeni pozisyon açmak her zaman risktir. Önermiyorum. İmkanınız varsa kenarda durmanız sizin hayrınız olur. Bu kadar diyeyim. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.